Halk Partisi İstanbul Milletvekili, Anayasa Komisyonu üyesi ve aynı zamanda da eski bir Cumhuriyet Savcısı olan Sayın Ali Özgündüz bugün stüdyomuzda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Anayasa Mahkemesi'nin bu hafta verdiği iki karar gündeme bomba gibi düştü diyebiliriz. Bunlardan ilki e, dört başvurudan e, uzun tutukluluk kararı çıkmasıydı. Diğeri de on yıl olan terör suçlarında on yıl olan e, tutuklu kalma süresini Anayasa Mahkemesi'nin iptal etmesiydi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu iptal kararını? E, üstelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazıyla gelen bir karardı bu. Sizin de e, kararda payınız olduğunu düşünürsek nasıl bir karar?
Evet, e, bu Türk hukuk tarihi açısından önemli bir karar.
Hı hı.
E, Anayasa Mahkemesi e, anayasayı ve e, yine anayasa gereği Türkiye'nin e, altına imza attığı Uluslararası Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki kriterleri esas alarak e, bu terör suçları dediğimiz e, suçlardan yargılanan e, sanıkların e, tutukluk süresi on yıla kadar uzayabilen tutukluk süresinin e, ölçüsüz ve çok uzun olduğunu, bunun da e, adil yargılama ilkesine aykırı olduğunu e, gerekçe yaparak e, bu hükmü iptal etti. Bu önemli bir şey. E, ancak e, hükümete bir yıl içinde yeniden bir düzenleme yap. Yani makul ve ölçülü bir e, düzenleme yap diyerek de süre tanıdı. E, Dün ben e, genel kurulda mecliste yaptığım bir konuşmada da söyledim. Düne kadar e, biz sürekli bu şekilde bir tutuklama olmaz. Bu adil yargılama ilkesinin ihlalidir. Çünkü adil yargılama e, aynı zamanda hızlı yargılama demektir. Bir an önce kişiler hakkında hüküm vermesini gerektirir. Siz beş yıldan fazla on yıla kadar bugün milletvekillerimiz içeride tutuklu. Bu insanları tutuklu yargılıyorsunuz. Yarın beraat etseler nasıl telafi edeceksiniz? Bazı şeylerin telafisi imkansızdır. Şimdi Sayın Haberal, Sayın Balbay milletvekili, iki yıldır milletvekili ve içerideler. Yasama döneminin yarısı geçti. Siz daha efendim henüz on yıl dolmadı bunları bir daha devam ettireceğim mantığıyla yaklaşırsanız bu adil yargılama ilkesinin ihlalidir. Dolayısıyla e, Anayasa Mahkemesi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim de imzam olan e, bu hükmün anayasaya aykırılığı iddiasıyla yaptığımız başvuruyu kabul etti e, ve e, bu hükmü iptal etti.
Hı hı.
E, önemli bir karardır.
Burada şunu sormak istiyorum. Evet, çok önemli bir karar. Hatta hukukçularca devrim niteliğinde bir karar olarak değerlendiriliyor ama siz böyle bir karar bekliyor muydunuz?
Evet, yani ben e, eğer Türkiye'de hukuk varsa, hukukun h'si kalmışsa e, mutlaka e, bu yönde bir karar çıkacağını bekliyordum. E, çünkü e, Türkiye dünyadan kopuk, uzaydaki bir gezegende tek başına yaşayan bir ülke değil. Türkiye Avrupa Konseyi'nin üyesi bir ülke. E, artı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altına imza attığı bir ülke. Yine anayasamıza göre e, temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası antlaşmalar e, anayasanın ve kanunların üzerindedir. Daha doğrusu anayasa der ki temel hak ve özgürlüklere ilişkin antlaşmalarla iç hukuk hükümleri çeliştiği zaman uluslararası sözleşme hükümleri uygulanır. Yani sen kendi iç hukukunu düzelt. Çünkü uluslararası antlaşma tek taraflı değiştirilebilecek bir hüküm değil. Ama kanunu değiştirebilirsin. O nedenle e, Anayasa Mahkemesi bu karar vermezse zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönecekti. Biliyorsunuz bu konuda müracaatlar var.
Evet.
Dolayısıyla bu şekildeki bir uzun tutuklu süresi kişi hürriyetini, güvenliğini tehdit eden ve adil yargılama ilkesine aykırı bir düzenlemedir diye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden ülkemiz mahkum edilecekti. Tabiri caizse Türkiye Cumhuriyeti'nin sabıka kaydına bir tane daha eklenecekti. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi bu kararı vermekle aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki davaların da önünü kesti. Hükümete düşen görev şu andan itibaren acilen hemen bir e, kanun tasarısı getirerek bu bir yıl süreyi beklemeden e, yeni bir düzenleme yapmak ve mahkemelere de düşen görev, affedersiniz, e, bu kararı e, esas alarak artık on yıllık tutuklama e, süresine ilişkin hüküm iptal edildiğinde, her ne kadar yürürlükte de kalsa bir yıl süreyle artık iptal edilmiş bir hükme dayanarak bu tutukluk durumunu uzatmamaktır.
Evet.
Özellikle milletvekillerimiz ve beş yılı aşan e, tutuklarla ilgili e, bana göre derhal tahliye kararı vermesi gerekir.
O bir yıllık sürenin beklenmesine gerek yok yorumlarını da yapıyor hukukçular. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri de dile getirdi.
Elbette. Elbette, elbette, kesinlikle.
Bugün Kemal Kılıçdaroğlu da dile getirdi.
Elbette.
Onun nasıl bir yasal yolu var?
Elbette. Bu, bu, bu biz şimdi hemen e, biz e, öncelikle hükümetin bunu bir kanun tasarısı olarak getirmesini istiyoruz. Ama biz kendimiz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak hemen bu konuda işte bir teklif, kanun teklifi e, vereceğiz. E, bugün hazırlanırsa bugün olmasa pazartesi verilecek. E, hükümete düşen görev, parlamentoya düşen görev hemen bizim bu teklifimizi e, ilgili komisyona havale edip çıkarmak. Ben dün de söyledim. Dedim ki bakın şimdi şu anda bir torba kanun görüşülüyor mecliste. Efendim altmış beş yasada değişiklik öngören bir torba kanun. Eğer samimiyseniz e, bunun içine bile bir önergeyle ceza muhakemesi kanununda değişiklik yapılmasına ilişkin bir şey koyarsınız. E, yeni madde ihtası çözersiniz. Ha efendim burada olmaz diyorsanız hemen bir kanun tasarısı hazırlar. Adalet Komisyonu'ndan bir günde geçer. E, kırk sekiz saat içinde Meclise gelir, e, pazartesi günü çıkarırsınız. Şimdiye kadar hükümet diyordu ki efendim ne yapalım? Yani yargı karar veriyor, bizi, bizi ilgilendirmez, işte yargı bağımsızdır falan gibi topu hep taca atıyordu. Şu anda artık top hükümettedir. Şimdi artık taca atma e, mazereti kalmamıştır. E, bu saatten sonra hükümet bu bir yıllık süreyi kullandığı her gün e, şu anda içeride bulunan e, başta milletvekilleri olmak üzere e, uzun e, tutukluluk mağdurlarının özgürlüğünü kısıtlamış oluyor. Artık hükümete sen bir düzenleme yap. Anayasa Mahkemesi dedi ki ben bunu iptal ediyorum. Sana da bir yıllık süre tanıyorum. Bir hukuksal düzenleme yap. Ee, sen yapmıyorsun, bizim teklifimiz var. Bizim teklifimizi al, hemen düzenle. Çünkü bakın bir söz vardır. Geciken adalet adalet değildir. E şimdi e, bir an önce davaların bitmesi, e, sonlandırılması esastır. Eğer siz bunu sonlandıramıyorsanız mahkeme olarak bu yargılanan kişiden, sanıktan kaynaklanan bir kusur değil. Yani bugün e, Sayın Haberal Hocam'dan ya da Balbay'dan ya da diğer milletvekillerinden kaynaklanan bir kusurla bu dava uzuyor değil. E, dolayısıyla benden kaynaklanmayan bir kusur nedeniyle sen benim özgürlüğümü kısıtlayamazsın. Beni tahliye et. Ben serbest yargılanma, e, beni yargılama demiyoruz. Ya da biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletvekilleri yargılanmasın demiyoruz. Yargılasın ama adil yargılansın. İkincisi tutuksuz yargılansın. Bu insanlar milletvekili. İkide bir milli irade diyorsunuz. E, milli iradeye nasıl saygı göstereceksiniz? Yani milli irade tutuklu, milli iradenin sesi kısılmış. Efendim ne olacak işte yedi sekiz milletvekili tutuklu olsun beş yüz elli diyemezsiniz. Bakın yarın işte Anayasa Uzlaşma Komisyonu çalışıyor biliyorsunuz. Yarın bu konuyla ilgili meclise diyelim ki bir anayasa değişikliği teklifi geldi.
Hı hı.
Bir milletvekilinin oyu bile, parmağı bile ülkenin kaderini değiştirebiliyor. Bir milletvekili üç yüz altmış yedi topladığınız anda referanduma gitmiyor anayasa.
Hı hı.
Kabul edilmiş oluyor. üç yüz altmış altıda kaldı, referanduma gidecek.
Evet.
Bakın bu kadar önemlidir. Dolayısıyla ne olacak yani üç beş milletvekili tutuk kalsın diyemezsiniz.
Evet.
Mutlaka bunlar serbest. Efendim gerekçe nedir? İşte delillerin toplanmamış olması kaçma şüphesi. Artık delil melil kalmadı ortada. Esas hakkında mütalaa verildi. Hüküm vereceksin.
Hı hı.
beş Ağustos'ta. beş Ağustos'ta hüküm vereceksin. Şimdi hükmen tutukluğa devam mı edeceksin? Yani bunu demek istiyorum teknik olarak. Hüküm verdin. Mahkumiyet. Beraat etse zaten tahliye edeceksin.
Hı hı.
Mahkum ettin. Peki mahkum ettin. Bunun yargıtay aşaması var, temyiz aşaması var.
Evet.
Bu aşamada tutuklu mu kalacaklar? Ha, bütün mesele burada.
Yani neye göre tutuklu? Efendim delillerin toplanmamış olması diyemezsen artık hüküm verdin, delil bitti. E kaçma şüphesi. Kime kaçma şüphesi? Yani Haberal Hoca kaçacak mı? Yani Balbay kaçacak. Kovsanız gitmez ki bu insanlar.
Evet.
Yani bütün hayatını bu ülkeye adayan bilim adamı, bütün mal varlığını bu ülkeye vakfeden, efendim üniversite kuran, binlerce öğrenci yetiştiren, Türkiye'deki ilk organ naklini yapan böyle bir bilim adamı sen kovsan da gitmez.
Bir de kaçma şüphesi için e, somut bir delil gerekmez mi?
Balbay nereye kaçacak?
Böyle bir şüphe bu kadar kolay mı duyulabiliyor?
Elbette. Elbette. Şimdi bakın öyle saçma sapan yere çeviriyor ki mahkeme. Diyor ki efendim işte bu suçtan hakkında yakalama kararı çıkarılan işte Bedrettin Dalan, Turhan Çömez onlar kaçmıştır. E bu, ya böyle bir şey olmaz.
Bu bir örnek.
Yani suçların şahsiliği prensibi vardır. Bu temeldir. Yani bir başka şey daha var bakın. Hukukçular bilir. Hukukun temel ilkesidir. Özellikle ceza hukukunda denir ki bir masum kişiyi cezalandıracağına bin suçlu serbest geçsin yeğdir, tercih ederim. Çünkü masum bir insanı, suçsuz bir insanı cezalandırmak zulümdür. Telafisi imkansızdır. Buna karşılık bin tane suçlu serbest geçsin. Önemli değil. Onun için işte yine temel bir prensiptir. Temel insan hakkı ve ceza hukukunun temel prensiplerinden bir tanesidir. Nedir? Şüpheden sanık faydalanır. Zerre kadar, milyonda bir şüpheniz varsa sanığın lehine kullanacaksınız. Dolayısıyla mahkum edemezsiniz. İşte bunlar hukukun temel ilkeleri. Bunlar evrensel ilkeler.
Oysa burada kuvvetli suç şüphesinden söz ediliyor ama bunun altını dolduracak.
Kuvvetli suç şüphe olamaz işte. İşte olamaz. Olamaz. Yani kuvvetli suç şüphesi de olsa. Şimdi bakın o kadar çok çelişki var ki aynı suçtan, aynı maddeden yargılanan, mütalaa verilen bir kısım sanıklar dışarıda. Şu anda serbest mahkeme oluyor.
Evet.
Öbür taraftan milletvekilleri tutuklu. Bu kabul edilemezdi.
Çünkü üçüncü yargı paketinden sonra başlayan bir soruşturma ve orada e, aynı suçla yargılanan kişiler tutuksuz yargılanıyor ama önceki davalarda hala tutukluluklar söz konusu.
Tutuksuz yargılanıyor. Yani, yani adil değil, eşit değil. Bir defa tutuklama bir ceza değildir. Bizi izleyenler bunu bilsinler. Hukukçu olarak söylüyorum. Tutuklama bir tedbirdir. Niçin tutuklama kararı verilir? Efendim, delillerin karartılması, tanıkların yanlış tanıklığa sevki ve e, şüphelinin kaçması e, <clears throat> kuvvetli <clears throat> emarelerle, delillerle e, buna ilişkin belirtiler varsa tutuklama kararı verilir. Geçici bir tedbirdir. Ceza değildir. Ama siz uzun tutukluluk uygulaması yaparak fiilen cezaya dönüştürüyorsunuz. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bizim infaz kanununa göre, eski infaz yasasına göre, altı yüz kırk yedi sayılı ceza infaz kanununa göre Bir kişi mahkum olduğu sürenin yüzde kırkını yatarak tahliye oluyor, şartla tahliye. Şimdikine göre üçte ikisini. Yani efendim yedi buçuk yıl ceza alan insan beş yıl sonra zaten tahliye olacak. Siz dolayısıyla burada on yıla kadar tutukluluğu sürdürdüğünüz zaman bu ne demektir biliyor musunuz? Bu insanın en az on beş yıl ceza alması gerekir. on beş yıldan az ceza verseniz dahi on yıl tutukladığınız adamın hakkına tecavüz etmiş oldunuz. Sonuçta çekeceği cezadan daha fazla yatırmış oldunuz. E bu olmaz, bu olmaz. Ben çeyrek asra yakın Cumhuriyet Savcılığı yaptım. Böyle bir şey olmaz. Buradaki dava, tabii ki baştan sona biz söylüyoruz. Bu Ergenekon, Balyoz davaları hukuksal bir dava değil. Siyasi bir davadır. Ve de ne yazık ki hakimler, bu davaya bakan özel yetkili mahkemeler konuyu şahsileştirdiler, kişiselleştirdiler. Çünkü ben o davaları izliyorum. Orada sanıkların savunmasına karışmaları, müdahale etmeleri, susturmaları, avukatların savunmalarına müdahale etmeleri bunu gösteriyor ki hakimler objektif, tarafsız olarak hakem görevi yapmaktan çıkmış, taraf olmuşlar. Ee, siyasi konjonktüre uygun davranarak bu olayı şahsileştirmişler. E, bu da hukuk adına, ülkemiz adına üzücü bir şey ama işte yanlış e, bir yerden dönüyor. E, yani işte e, efendim Berlin'de hakimler var e, lafı gereği, bu ülkede de hakimler var her şeye rağmen. E, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı e, yerinde e, önümüzdeki süreçte Türk hukukunun e, özellikle özel yetkili mahkemeler aracılığıyla yaptığı ihlalleri telafi edecek bir karardır.
Hı hı. Bir son dakika gelişmesi var, izleyicilerimize onu aktaralım, ardından devam edelim. E, malum sevgili seyirciler, Mısır'da e, askeri darbe söz konusuydu. E, Mursi iktidarı asker tarafından devrilmişti ve yerine Anayasa Mahkemesi Başkanı geçici olarak Cumhurbaşkanı e, atanmıştı. E, Mursi yandaşları Mursi'nin tutuklu bulunduğu kışlaya yürümek istedi ve bu sırada e, polis ateş açtı. Çok sayıda asker ateş açtı, hemen düzeltelim. Çok sayıda yaralı olduğu e, bilgisi ulaştı haber merkezimize. Hayatını kaybeden Mısırlı var mı bilmiyoruz ama e, çok fazla yaralı olduğu bilgisi geldi. Ayrıntılar geldikçe paylaşmayı sürdüreceğiz. E, burada şöyle bir soru işareti doğuyor. Evet, Anayasa Mahkemesi böyle bir karar verdi ama elbette ki e, yargı e, meclisin üstünde değil. E, meclise bundan sonra bir yıl içerisinde yeni bir yasal düzenleme yapma e, zorunluluğu geldi. Fakat dediniz ya az önce, makul süreye çek dedi Anayasa Mahkemesi.
Evet, evet.
O makul süre nedir? Örneğin on yıl değil de dokuz yılda e, tutukluluk süresi diyebilir mi? Çünkü mecliste çoğun, çoğunluğa sahipler, yasa çıkartabilecek çoğunluğa sahip iktidar partisi. E, dokuz yılda diyebilir mi yoksa beş yıla mı indirilir?
Şimdi bakın, bizim e, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz ikinci maddesi tutukluluktaki geçecek süreyi belirler. Asıl olan Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine girmeyen işlerde tutukluk süresi en çok bir yıldır diyor. Bu süre zorunlu hallerde altı ay uzatılabilir. Bu normal esas prensip. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine giren işlerde, ki bu davalar özel yetkili Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor biliyorsunuz. Tutukluk süresi en çok iki yıldır diyor. İki kat yapmış. Bu süre zorunluluk hallerinde gerekçesi gösterilerek uzatılabilir. Uzatma süresi toplam üç yılı geçemez. Hı hı. Şimdi bu konuda hukukçular arasında bir tartışma var. Yani asıl ana süre iki yılsa uzatmanın ana süreden daha fazla olması mantıklı değil. Uzatma süresi toplam üç yılı geçemez. Ben bunu hukukçu olarak nasıl yorumluyorum? iki yıldır. Hı hı. En fazla da bir yıl eklersiniz, üç yıldır. Çünkü birinci fıkrada ne demiş? Bir yıldır, en fazla altı ay uzatırsınız. Burada açık. Hı hı. Yani yarısı oranda. Burada da ne demiş? İki yıldır. Aynı mantıkla giderseniz bir yıl daha fazla uzar, üç yıl olur. Fakat bunu mahkemeler nasıl yorumluyor şu anda? İki yıldır, üç yılda uzatabilirim, beş yıldır. Hı hı. Yorum böyle. Hı hı. Bununla ilgili olarak bu terörle mücadele kanunu, daha doğrusu üçüncü yargı paketiyle birlikte yapılan düzenlemede dendi ki efendim bu süre, bu iki yıl artı üç yıl, daha doğrusu iki yıl artı üç yıl değil, bana göre iki artı bir ama genel kanaat iki artı üç yıl.
üç yıl, beş yıllık süre. Hı hı.
Bu beş yıllık süre iki kata uygulanır dedi.
Hı hı.
Şimdi bu iki evet, evet bu iki kat uygulanan hükmünü Anayasa Mahkemesi iptal etti.
Terör suçlarında. Hı hı.
Ana niçin iptal etti? Şimdi daha henüz gerekçeli karar yazılmadı. Fakat basına yansıyan, bize intikal eden ne diyor?
Hı hı.
Bu süre ölçüsüz ve uzun olduğu için iptal etti.
Hı hı.
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuya ilişkin kararları var. <clears throat> Ortalama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davanın karmaşıklığı, sanık sayısının fazlalığını da göz önüne alarak altı yıl, ortalama altı yılı makul süre kabul ediyor. Ortalama.
Hı hı.
Ne kadar çok sanık olursa olsun, dava ne kadar karmaşık olursa olsun en fazla altı yıl. Dolayısıyla Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanıdığına göre, sözleşmeyi imzaladığına göre, bana göre oraya getirmemiz lazım. Zaten bu konuda tartışma var.
Hı hı.
E siz beş yılda bitirin. Yani dava ne olursa olsun. Efendim ne yapalım işte üç yüz tane sanık. İyi de sen bu hale getirdin. Kaç tane iddianameye birleştirdin? on iki tane iddianameye birleştirdin. Her şeyi Ergenekon denilen çuvalın içine attın. Torba soruşturma. Niye birleştiriyorsun? Şimdi Sayın İlker Başbuğ, Genelkurmay Başkanımız hakkında internet andıcı ile ilgili bir dava açıldı. Her şey bitti, deliller bitti. Son aşama geldi, geldim bununla birleştirdin. Niye birleştiriyorsun? Yani birleştirme ayrı gör. Bu birleştirme benim talebim değil ki. Ben sanık olarak yargılanıyorum. Ben suçsuzum diyorum. Bir kişinin suçu ispatlanıncaya kadar suçludur zaten. Kanun da öyle diyor, vicdanen de öyledir. Masumdur. İspatlanıncaya kadar. Ben suçsuzum kardeşim.
Benimle ilgili kararını ver. Beni niye alıp öbür torbanın içine atıyorsun? Dolayısıyla bu sanıktan kaynaklanan bir kusur değil. E bitir. Gerekirse davaları ayır. Firari sanıklar var. Efendim ifadesini ayır, o kısmı devam ettir. Hı hı. Engel değil ki. Tefrik et. Ceza usulü kanuna göre mümkündür. Dolayısıyla makul süre bana göre beş yıl gayet makuldür. Yani bunu da düzenle. Burada çelişki var. De ki Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine giren suçlarda tutuklu süresi üç yıldır. iki yıl daha fazla uzatılır. beş yıldır. Hadi üç yıldır. Bir kat daha uzatılır. altı yıldır. Makul süre budur. on yıl olmaz. Hı hı. Bu demek değildir ki o sürenin sonuna kadar seni tutacağım. O da ayrı bir mesele. Yani beş yıldır, altı yıldır dedim. Tamam, altı yıla kadar tutacağım da olmaz. O son haddidir. Biliyorsunuz daha önce mahkum edilen adi suçlardan bu Hizbullah davasına yargılanan insanlar, insanları katleden insanlar tahliye edildi.
Hizbullah. Evet. Sonra da kayboldular.
Niye? Niye? Çünkü beş yıldan fazla tutamazsın, değil mi? Ve kayboldular, ortadan kayboldular. Şimdi bu dava siyasi bir dava. Bu davada Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı nereye kaçacak? Gidemez ki başka bir yere. Efendim dediğim gibi Türkiye'nin bilim adamı, hayatını bu ülkeye vakfeden, binlerce öğrenci yetiştiren, dünyada bilinen Organ Nakli Derneği'nin bugün başkanlığını yapan, ilk organ naklini gerçekleştiren Haberal Hoca nereye kaçacak? Efendim Balbay nereye kaçacak? Yani hayatını bu ülkeye vermiş. Nereye kaçacak? Milletvekili bu insanlar. Yani bu insanlara millet oy verdi. Bunları seçti, bizi temsil edin diye parlamentoya gönderdi. Nereye kaçacak? Kaçsalar olmaz. Bunlar hedef olur. İsteseler de yani Türkiye kovsa bile gider, gitmezler. Gitmezler, gidemezler de. Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı'nı sen nereye göndereceksin? Yabancı istihbarat servislerinin terör örgütlerinin hedef olur. Gitmez ki. Bu saçma sapan bir gerekçe. Bu dediğim gibi cezalandırma. Yani işte elimize geçirdik, sizi cezalandırıyoruz. Kinle, nefretle bu soruşturmaya başlatan, ne yazık ki emniyet içinde oluşan bir çetenin oluşturduğu uyduruk delillerle bu ülkenin bilim adamları, efendim bu ülkenin düşünürleri, gazetecileri, yazarları, bu ülkenin milli orduyu savunan subayları tasfiye edilmiştir. Şu anda içeride tutulmaktadır. Ee, terör örgütü suçundan mahkum edilen kişilerin yalancı tanıklığıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanı tutsak edilmiştir. Bu kabul edilemezdir. Dolayısıyla herkesin aklını başına toplaması lazım. Bu toz duman dağılmıştır. Artık Anayasa Mahkemesi de yol göstermiştir. Sayın Başbakan'a da burada görev düşüyor. Sayın Başbakan özellikle İlker Başbuğ'un tutuklanması ile ilgili olarak nasıl dersiniz? Efendim Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlığı terör örgütü yöneticisi, bunu ben kabul edemem, tarih de bunu affetmez diyordu. Eğer samimi ise işte Anayasa Mahkemesi top attı. Sayın Başbakan hemen talimat ver. Bugün düzenlesinler.
Efendim komisyon hafta sonu çalışır, pazartesi günü genel kurula getirsin, bir saatte de kabul ederiz. Biz de destek vereceğiz. Samimi bu kadar. Bu aynı zamanda A K P'nin hukuka, hukuk devletine, özgürlüklere, insan haklarına ne kadar saygılı olup olmayacağının da bir testi, bir göstergesi olacaktır.
Dilerim ki partiler arasında bir uzlaşmayla sonuçlansın bu süreç ve partiler arasında uzlaşma sağlanamayan bir başka süreçle devam etmek istiyorum. Birkaç dakikamız son. Ee, Anayasa Komisyonu üyesisiniz aynı zamanda ve e, dün bir toplantı söz konusuydu.
Evet.
Cemil Çiçek e, liderlere görüşme çağrısında bulundu. E, bir uzlaşı söz konusu olur mu? B D P'nin e, başlangıç maddeleri ısrarı var, e, başkanlık sistemi önerisi var. Sizin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin buna karşı olduğunu biliyoruz. Yine sizin e, ilk e, başlangıç maddeleriyle ilgili kırmızı çizgileriniz var. Hakeza Milliyetçi Hareket Partisi'nin de öyle. Bir uzlaşmaya varılabilir mi?
Şimdi Anayasa e, Uzlaşma Komisyonu biliyorsunuz her partiden üç e, üyeyle e, toplam on iki kişilik bir komisyon.
Hı hı.
E, Meclis Başkanı Sayın Cemil Çiçek'in başkanlığında çalışmalarını yürütüyor. Bizden de orada Sayın Süheyl Batum, Sayın Rıza Türmen ve Sayın Atilla Kart görevli. Uzlaşma Komisyonu'ndaki çalışmaları bu arkadaşlar yürütüyorlar. Fakat tabii e, bize de sürekli bilgi veriyorlar. Ben de aynı zamanda Anayasa Komisyonu üyesiyim.
Hı hı.
E, en son e, gelinen noktada e, birçok madde üzerinde e, çok keskin görüş farklılıkları var. E, uzlaşılan maddeleri yeşille yazıyorlar. E, uzlaşılmayan maddeleri kırmızıyla yazılıyor. E, taslak elimize geçti, işte inceledik. E, her sayfada birçok kırmızı e, nokta var.
Hı hı.
E, bir defa e, şu andaki bu çalışma neye göre yapılıyor? Mevcut anayasaya göre. Yani aslında anayasamıza göre anayasa e, değişiklik tasarıları, teklifleri normal işte komisyonlara gelir, orada görüşülür. Ancak bu bir e, teamül gereği daha öncesinde uygulaması vardır. Bir uzlaşma komisyonu kuralım. Bu arkadaşlar birlikte çalışsınlar, yani ortak bir tasarı, anayasa değişiklik tasarısı hazırlayalım. Daha sonra bu komisyonu gelsin, oradan geçsin diye böyle bir çalışma. Dolayısıyla bu bir anayasa değişikliğidir. Her şeyden önce bu. Yeni anayasa denilen bir şey yok. Yani anayasanın ilk üç maddesine, devletin şekline, cumhuriyete, cumhuriyetin niteliklerine, efendim işte resmi diline, başkentine, bayrağına ilişkin ilk üç maddesi dördüncü maddede değiştirilemez, değiştirilmez, teklif dahi edilemez.
Hı hı.
Siz buraya dokunduğunuz anda bir defa siz zaten artık meşruiyetini kaybediyorsunuz. Yani çünkü mevcut anayasa diyor ki sen anayasayı değiştirebilirsin. Nasıl değiştirirsin? İşte usulünü öngörmüş. İşte bu kadar kişi teklif verir, işte komisyonda böyle görüşülür efendim, işte her madde üzerinde bu şekilde görüşme yapılır, usulünü belirlemiş. Ancak diyor bu üç, üç maddeye dokunamazsın. Siz ona dokunduğunuz anda dediğim gibi artık sigorta yaptırıyorsunuz tabiri caizse. Siz meşru değilsiniz artık çalışmanız. Bu neye benzer?
Bir üniversitenin, örneğin işte Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin bir anayasa çalışması yapması ve bunu da kendince e, senatoda onayladık, bu bizim anayasamızda demesine benzer. Çünkü anayasaya aykırı bir çalışma yaptı. Değil mi?
Evet.
Yani aynı onun gibi olur. Yani parlamentoda kurulan uzlaşma komisyonu da yapsa aynısı oldu. Hiç fark etmez. Ha dışarıdan birisi yapmış, ha sen yapmışsın. Hiç fark etmez. Anayasanın ilk üç maddesine dokunsun. Dolayısıyla bu dokunmaz. Artı niye dokunacaksın? Türkiye Cumhuriyeti şekli, Türkiye Devleti şekli Cumhuriyettir. Cumhuriyette bir problem var? Yok. Hiç kimse diyor ki Cumhuriyette problem yok. Peki Cumhuriyet nitelikleri nedir? Efendim, İnsan haklarına saygılı, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Bir itirazı mı var? İtiraz var. Bilinç altında bir problem var. Neyle? Laiklikte. Laiklikte problem var. E o zaman olmaz. Yani Türkiye Cumhuriyeti laiklik niteliğini kaybettiği anda sosyal barışı bozar zaten. Sen bu toplumu bir arada tutamazsın. E yok canım, bizim laiklikte de problemimiz yok. E o zaman derdin ne? Efendim resmi dili Türkçedir. Başkenti Ankara'dır. Bayrağı ay yıldızı al bayraktır. E, marşı İstiklal Marşı'dır. Problem var mı? Yok. Hiç kimse, yani resmi dil konusunda. Efendim resmi dili e, Türkçedir. İşte ondan sonra başka bir maddede B D P'nin önerisi işte yerel meclisler, çünkü B D P'nin önerisinde federal sistem öngörüyor. O üniter yapının bozulması demek. E, ona bizim evet dememiz mümkün değil. E, efendim e, işte Türk milleti tanımı e, konusunda orada bir noktaya gelindi. Orada problem yok. Ama Türk milleti mutlaka olacaktır. Bu milletin bir adı var. Yani e, milletin adı var. Milletin adı olmazsa, çünkü ne diyorsunuz anayasada? Egemenlik kayıt şartsız milletindir. Hangi milletin? Millet kim millet yani? İşte Türk milleti. E bayrak ne bayrağı? Türk bayrağı.
Hı hı.
E, Türk Silahlı Kuvvetleri. Değil mi?
Evet.
E yani ne, ne, ne diyeceksiniz buna? Yani e yok Türk, Türk demeyelim. Ne diyeceksin? E Kürt mü diyelim? E o zaman da öbürü itiraz edecek. E Kürtler ve Türkler diyelim. Niye Kürtler ve Türkler? E Çerkezler, Abazalar, Boşnaklar o zaman yaz.
Evet.
E böyle bir anayasa olur mu? Yani Türkiye Cumhuriyeti Kürtlerin, Türklerin, Çerkezlerin, Abazaların, Boşnakların, efendim e, patriotların, Pomakların, Azerilerin memleketi midir diyeceksin. E yetmez. Türkiye Cumhuriyeti işte bunların, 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 işte Sünnilerin, Alevilerin, Hristiyanların, Musevilerin mi diyeceksin? Böyle bir anayasa var mı dünyada? Böyle bir şey olmaz. Türk milleti, Türk ırkını, Türk etnisitesini ifade eden bir kavram değildir. Bizim teklifimizde ne var? Türkiye Cumhuriyeti'ne din, dil, ırk, mezhep, etnik köken gözetmeksizin vatandaş bağıyla bağlı olan herkese Türk milleti denir. Yani bütün bunları kapsayan bir şemsiye. Türk milleti bu demektir. E bunlar razı mısın? Değil. Bunlara dokunamazsın. Dolayısıyla bu benim kanaatime göre artık Anayasa Uzlaşma Komisyonu e, Bir anayasa yapamaz. O iş bitti. Yani e, A K P e, niye anayasa istiyordu? Zaten iki bin onda kendisi istediği düzenlemeleri, e, yargıyı ele geçirme operasyonu tamamlamıştı. Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında tek adam yönetim istiyordu. Gezi Parkı olaylarıyla başlayan bütün ülkeye yayılan demokrasi ve özgürlük istekleri o başkanlık hayallerini suya düşürdü. O proje bitmiştir.
Hı hı. Son cümleniz olsun.
Evet, o, o proje bitmiştir. Başkanlık sistemi olmaz. A K P başkanlık sisteminin olmadığını gördüğü zaman da yeni anayasa istemez.
Çok umutlu değilsiniz yeni anayasa çalışmaları konusunda. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özgündüz, bizimle paylaştığınız için bilgilerinizi.
Ben çok teşekkür ediyorum.